Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere veya değil kapısını anlatacağım. Yani nor gate İngilizcesi. Veya değil kapısı şekilde gördüğünüz gibi sembolümüz. Arkadaşlar bakın biraz V kapısına benziyor fakat V kapısı şöyleydi. Veya kapısı da şu çizginin biraz daha içe doğru kıvrılmasıyla oluşan bir kapıdır veya değil kapısı. Veya'nın başına bir tane değil işareti koyuyoruz veya değili elde ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın veya kapısı veya değil kapısı veya kapısının tam tersiydi. Veya kapısı nasıldı arkadaşlar? Bakın sembolü şu şekildeydi. Aynı bakın A, B, Q dersem çıkışıma. Sadece bunun başına bir tane değil işareti getirilmesiyle ne oluşur? Veya değil kapısı oluşur. Veya'nın çıkışları nasıldı? Girişlerine A, B, çıkışına Q dersem 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1. Girişlerden herhangi biri 1 ise çıkışım bakın 1. Diğer durumlarda girişimin her ikisi de 0 ise çıkışım 0. Veya değil de veya'nın tam tersi olacaktır. Bakın 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, 0. Veya'nın tam tersidir veya değil kapısı. Şimdi arkadaşlar deneyelim bakalım. Girişlerim A ve B 0, 0 ise 0, 0 verelim. Toplamı nedir? 0'dır. Değili nedir arkadaşlar? 1'dir. Bakın 1. 0, 1'de B0, A1. 1 artı 0 0'dır arkadaşlar. 1 artı 0 1'dir. Değil nedir? 0'dır. Bakın 0. B1 A0 ise A0 B1 0 artı 1 1. Değili nedir arkadaşlar? 0'dır. Bakın 1 1'de girişlere 1 1 veren 1 artı 1 lojik 1 artı lojik 1 çıkış 1'dir. Değil arkadaşlar nedir? 0'dır. Bu şekilde ben sağlamamı yapmış oluyorum. Şu işarette veya değil kapısının işaretidir arkadaşlar. Veya da aynı şekilde bu şekilde veya değil veya'nın ucuna bir tane değil işareti gelmesiyle elde edilir. Sevgili arkadaşlar veya değil kapısının Boolean ifadesi lojik ifadesi ise bakın gördüğünüz gibi Q eşittir A artı B'nin tam değili. Yani şu şekilde Q eşittir A artı B'nin komple değili. Benim veya değil kapımın neydir? Lojik ifadesidir ya da Boolean ifadesidir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar 3 girişli veya değil kapımın da mantığı aynı şekildedir. Girişlerimden herhangi birisi sıfırsa girişlerimden herhangi biri 1 ise çıkışım sıfırdır. Girişlerimin 3'ü de sıfırsa çıkışım nedir? 1'dir arkadaşlar. Bakın girişimin 3'ü de 0, çıkışım 1'dir. Diğer bütün durumlarda benim çıkışım sıfırdır. Ve bunun Boolean ifadesi ise Q eşittir A artı B artı C'nin veya toplama kapısıydı. Veya değil bunun Aynısının tümleyenidir arkadaşlar. Değili olarak alabiliriz. Yine girişlerim 4 girişli olabilir, 5 girişli olabilir. İstediğim kadar giriş vererek ben veya değil kapımı oluştururum arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şekildeki devre benim veya değil kapımın elektriksel eşdeğer devresidir. Girişlerimden herhangi biri 1 ise çıkışım 0'dır veya değil kapısında. Yani <clears throat> anahtarlarımdan herhangi biri 1 olursa, yani kapanırsa ne olur arkadaşlar? Akımım bakın şöyle bir yol izler. Hiç lambaya uğramaz ve benim çıkışım 0 olur. Dolayısıyla anahtarlarımın her ikisi de açık olursa, yani şu şekilde olursa arkadaşlar, her ikisi de açık olursa benim girişlerim lojik 0 demektir. Dolayısıyla anahtarlar açık olursa benim akımım direkt ne yapar? Lamba üzerinden geçer ve devresini tamamlar. Benim çıkışım 1 olur. Bakın anahtarların her ikisi de 0 ise çıkışım 1'dir. Diğer bütün durumlarda benim çıkışım 0 olur. Yani A anahtarı kapanırsa akım şöyle bir yol izler. B anahtarı kapanırsa akım şöyle bir yol izler. Ya da ikisi de kapanırsa akım ne yapar? İkisi iki koldan da geçerek devresini tamamlar ve lambaya uğramaz. Dolayısıyla benim çıkışım ne olur arkadaşlar? 0 olmuş olur. Sevgili arkadaşlar, ben veya değil kapısını bir veya kapısı ve ucuna bağlanan bir değil kapısıyla oluşturabilirim. Bakın burada veya kapımın çıkışı benim nedir? Şurası arkadaşlar A artı B'dir. Bunun başına bir değil eklersem çıkışım A artı B'nin değili olur. Bu şekilde veya kapısı ile V değil kapısını birleştirerek ben veya değil kapısını elde etmiş olurum sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şekilde gördüğünüz devre veya değil kapısının transistörlü eşdeğer devresidir. İki girişli transistörlü veya değil kapısıdır arkadaşlar. Bu devremizin mantığı çok basittir. Girişlerimden herhangi birisi 1 olursa, B1 olursa ne olur? T2 iletimde olur. Benim 0, lojik 0 değerim, şase değerim ya da 0 seviyesi ne yapar? Çıkışa gelir ve çıkışım 1 olur arkadaşlar. Yani B1 olduğu zaman bakın B'nin 1 olduğu bütün durumlarda benim çıkışım 0'dır. A'nın 1 olduğu durumda aynı şekilde bakın şuradan bir şey gelmiş. A1 olduğu zaman şöyle bir akım akar arkadaşlar. Kolektör, çünkü base artı polarımı alırsa ne olur? T1 iletime geçer. T1 iletime geçerse ne olur arkadaşlar? Kolektör emiter arasından bir akım geçişi olur. Bu şekildedir. Mesela şuraya emiter dersem base'den bir akım geçişi olursa şöyle bir akım olur arkadaşlar. Base'den bir akım gelmezse, benim transistörümün base'ine bir akım gelmezse ne olur? Şuradan bir akım geçişi olmaz ve transistörüm kesimde olur. Dolayısıyla A1 olduğu zaman, yani şu durumlarda A'nın 1 olduğu durumlarda ne olur arkadaşlar? Benim akımım şöyle bir yol izler ve çıkışım lojik yine ne olur? 0 olur. Bakın şekilde gördüğünüz gibi. Her iki transistörüm Yani her iki girişim sıfırsa arkadaşlar, B sıfırsa A sıfırsa ne olur? T1 kesimde olur. T2 kesimde olur. Şöyle bir akım geçmez. Şuradan da bir akım geçmez. Yani Q çıkışıma bir akım geçişi söz konusu değildir arkadaşlar şaseden. Dolayısıyla arkadaşlar R2 direncimin üzerinden bir artı volt artı VCC'yi ben alırım. Yani lojik 1 seviyesini R2 üzerinden alırım ve bu durumda çıkışım lojik 1 olur arkadaşlar. Transistörlü veya değil kapısının çıkışı da bu şekildedir sevgili arkadaşlar. Veya değil kapılarıyla ben bir lojik tasarımı yapmak istersem 7402 entegresini kullanabilirim. İçerisinde 4 adet veya değil kapısı bulunmaktadır. Q'lar benim çıkışımdır arkadaşlar. Burada A ve B'ler ise benim nelerimdir? Girişlerimdir. Ben iki girişli veya kapısı kullanarak veya tasarımı yapmak istiyorsam bu entegreyi kullanabilirim. Yahut da ben diyelim 4 girişli bir veya kapısı tasarlayacağım. Bu şekilde ne yaparım? 2 tane veya kapısını alırım arkadaşlar. Kullanabilirim. Entegre içerisinden. Bana 8 tane veya kapısı lazımsa 2 tane 7402 entegresi kullanırım. Entegrelerimin GND ucu bildiğiniz gibi benim şase ucumdur. Bunu eksiye bağlarım. VCC'de artı ucumdur. Artı volt seviyesine bağlarım arkadaşlar. Bir örnekle dersimizi tamamlayalım şimdi. Sorumuza sevgili arkadaşlar, aşağıdaki verilen dalga şekilleri bir veya değil kapısının girişlerine uygunsa çıkış dalga şekli ne olur? Bakın dalga şekline dikkat edecek olursanız şöyle bir seviyedir atıyorum. Arkadaşlar burada bakın yükselen seviye ve düşen seviye vardır. Şurası arkadaşlar lojik 1 seviyesidir. Lojik 1 seviye. Şurası da lojik 0 seviyesidir. Bakın burada burası lojik 0, burası lojik 1'dir arkadaşlar. Öncelikle bu soruyu çözmemiz için lojik 0 ve lojik 1 seviyesini bilmemiz lazım. Sorumuza gelecek olursak veya değil kapısında girişlerimden herhangi birisi 1 ise ya da ikisi de 1 ise çıkışım 0'dır. Her ikisi de girişlerimin 0 ise çıkışım nedir arkadaşlar? 1'dir. Dolayısıyla burada bakın T2 ve T3 anında benim girişlerimin her ikisi de 0 ise çıkışım 1'dir. Yine T3 ile T4, T5 anında çıkışım 1'dir. Diğer bütün anlarda mesela T0, T1 anında girişlerin 1 1 ise çıkışım 0'dır. T1, T2'de girişlerin 1 1 ise çıkışım 0'dır. T3, T4'te girişim 1 0 ise çıkışım yine 0'dır. Ve T5, T6, T8, T4, T5, T5, T6'da arkadaşlar girişlerim 1 1 ise çıkışım nedir? 0'dır. Bu şekilde bir lojik çıkış elde etmiş olurum arkadaşlar. Burası da benim neyimdir? Q çıkışımdır.
T0 anından başladığım için şuraları hiç yazmama gerek yok. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar benim çıkışım ne zaman 1 olacak? T2 ve T2, T3 ve T4, T5, T2, T3 ve T4, T5 anlarında ne olur sevgili arkadaşlar? Benim lambamın anoduna lojik 1 seviyesi gelir ve LED ışık verir diyebiliriz arkadaşlar. Bu sorumuzun çözümü bu kadar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bugün veya değil kapısını işledik arkadaşlar. Sorularınızı yorum bölümüne yazabilirsiniz ve kanalımıza lütfen abone olalım. Çünkü sürekli yeni video ekliyor. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.